Sevgili izleyiciler, merhabalar. Ayın Tarihi programında sizinle birlikteyiz. Ayın Tarihi programında önce o aya damgasını vuran olayları bir hatırlayacağız. Aralık ayının olaylarına baktığımızda yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanuni Esasi'nin ilan edildiğini biliyoruz. Kanuni Esasi ki e, ilk meşruti yönetime geçti, monarşiyi sonlandırdı ama bizim açısı, Ankara açısından Kanuni Esasi'nin meşrutiyete gitmesi önemli. Çünkü Ankara'ya geldiğimizde de yaklaşık yarım asırlık bir meclis denemesi var idi ve Ankara'da bu meclis kayıtsız, şartsız egemenliği millete verdi. Buradaki kayıt ve şart saltanat ve hilafet makamının ortadan kaldırılması ve egemenliğin tam anlamıyla millete gelmesi. Bu da cumhuriyeti ve demokrasiyi getirdi. O yüzden Kanun Esasi bir selamlamış olduk. İkinci tarihimiz yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dörtte Sarıkamış Harekatı. Biliyorsunuz Sarıkamış Harekatı'nda daha ilk cephemizde, Kafkas cephesinde Enver Paşa'nın bir hülyası ya da rüyası, Turan İmparatorluğu hayali ve Almanya'nın Hazar Havzası'nı İngilizlerden önce Türklere ele geçirmesi ve o Hazar Havzası'na yerleşme planında bir ordumuzun daha savaşın başında donarak şehit olması idi. Bir diğeri üç Aralık bin dokuz yüz yirmi, bu da önemli. Bu yıl yüzüncü yılıydı. Meclis açıldıktan sonra Ankara'da o meclisimizin ilk askeri başarısı ve diplomatik zaferidir Gümrü Antlaşması. Onu da selamlamış olalım. Bir diğeri yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuzda Menemen olayı, e, Cumhuriyet öğretmeni ve Cumhuriyet'in yedek subayı Kubilay'ın ve Kubilay'ın yardımına giden Bekçi Hasan ve Bekçi Şevki'nin şehit edilmesini üçünü, üçünü de özlemle ve minnetle anıyoruz. Bir diğer olayı yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz otuz, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda Mehmet Akif Ersoy'un vefat etmesi, milli şairimiz, milli marşımızın şairi. Ancak burada şu sorulabilir, niçin milli marşımızın üzerinde milli kimliğimiz yok? Çünkü İngiliz Milli Marşı, Yunan Milli Marşı, Fransız Milli Marşı ama bizim marşımız İstiklal Savaşı içerisinde yazıldığı için bu marşın ismi İstiklal Marşı olarak e, günümüze kadar geldi ve yine e, Akif'in dediği gibi Allah bu millete bir marş daha yazdırmasın diyelim ve onu da e, rahmetle analım. Bir diğer olayımız da yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçte ikinci Cumhurbaşkanımız, Batı Cephesi Komutanımız, Lozan Başdelegemiz İsmet İnönü'nün vefatı, onu da saygıyla anıyoruz ve bugüne geliyoruz. Bugün yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz iki bin yirmi, yirmi yedi Aralık'ın Kızılca Gün'ün yüzüncü yılı. Ben de bu ilk programda yüzüncü yıla, yüz birinci yıla yakışır bir şekilde Sayın Başkanımızı konuk etmek istedim. Çünkü Kızılca Günü onun yazılarından ve onun televizyon programlarından daha çok kamuoyu öğrendi. Ben de oradan çok bilgilendim. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam. Teşekkür ediyorum.
Ee, iyi bir program olmasını diliyorum. Sayın Çok teşekkür ediyorum.
Size de hayırlı olsun. Bugün ilk programınız.
Evet, beni de e,
O programda da, ilk programda da e, yer almaktan onur duyuyorum.
çok
E, çok keyifli ve bilgilendirici bir program olacak. E, Kızılcagün T V'miz açısından ve izleyenler açısından. E, teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun. Şimdi önce Atatürk'ün Ankara'ya gelmesini e, ve Ankara'yı nasıl seçti Atatürk? Sayın Başkanım biliyorsunuz bir Aralık olayıdır bu da. yirmi Aralık bin dokuz yüz on sekizde Ali Fuat Cebesoy İstanbul'da Atatürk'ü evinde ziyaret ediyor. Sonra bir de Şubat bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk henüz Samsun'a çıkmadan, Ali Fuat Paşa Anadolu'ya geçmeden Mart ayında Atatürk o görüşmelerde Ankara'yı ikisi tespit ediyorlar. Atatürk Ali Fuat Paşa'ya diyor ki ben Anadolu'ya geçip bir yerde mücadeleyi başlatacağım. Bunun için de güvenebileceğim bir komutanla çalışmak istiyorum dediğinde Ali Fuat Paşa mesajı almıştır. Ayağa kalkıp birlikte çalışacağız paşam demiştir ve e, Ali Fuat Paşa'nın anlatımıyla da Mustafa Kemal Paşa ona sarılmıştır. Buradan aslında şu sonucu çıkarıyoruz ki e, Atatürk Şubat bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkacağını bilmiyordu ama Ankara'ya geleceğini biliyordu. Çünkü Ali Fuat Paşa'nın kolordusunu Konya Ereğli'den Ankara'ya taşınma iznini çıkarttı. O talimatı uygulattı. Hatta Samsun'a çıktığında da birlikler kolorduya geldi mi diye e, sordu. altmış İngiliz altını istemişti vagon başına İngilizler. Yürüyerek birlikler nakledildi. Ama ben burada izleyicilerimize bir şey dikkat çekmek istiyorum. Ankara üzerinde bir mücadele var. Bu mücadele bir yandan Mustafa Kemal Paşa ve Ali Fuat Paşa'yı Ankara'nın erkenden ele geçirmesi, bir diğeri de İngilizlerin ve İstanbul'daki Damat Ferit hükümetinin. Damat Ferit hükümeti de Konya'da emekli olmuş bir vali olan Muhittin Paşa'yı Ankara'ya vali olarak atıyor ve Ankara'da işler biraz karışıyor desem ve Ankara'daki hazırlıklardan bize biraz bahseder misiniz?
Hocam siz muhteşem bir özet yaptınız. Gerçekten çok önemli, bilinmeyen konular bunlar. Sanki Ankara tesadüfen merkez olmuştur.
yirmi yedi Aralık bir tesadüfün sonucudur ve ardından da Ankara tesadüfen bir başkent olmuştur gibi genel bir algı var. Biz aslında Ankara Kulübü olarak bu algıyı değiştirmeye çalışıyoruz. Tabii sizlerin bilim insanları olarak e, sağladığınız katkılar da bu gerçeklerin ortaya çıkması açısından son derece büyük önem taşıyor. Evet, yüz, yüz birinci yıl dönümünü kutluyoruz yirmi yedi Aralık'ın. Ankara'mızın en önemli günü, Ankara'mızın altın tacı diyoruz yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz için bir kızılca gündür. Büyük Seymen dizilme töresinin gerçekleştirildiği bir kızılca gündür diyoruz yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz ve fiilen o gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur ve fiilen o gün Ankara zaten başkent olmuştur diyoruz. Gerçekten çok önemli bir gün. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz.
Ben e, öncesinden biraz şöyle yapalım mı?
Öncesi
Ankara'daki hazırlık. Şimdi e, tamam, Atatürk'ün kafasında Ankara planı var. Adım adım uyguladığı kongrelerle Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi. Ama e, Atatürk'ün bir de Amasya'da Amasya Tammi için giden Ali Fuat Cebesoy Paşa'ya söylediği var. Ankara'da Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurun diyor. Zaten Ankaralılar daha bu olay olmadan önce de Havza Genelgesi'ni yirmi sekiz Mayıs'ta yayınlamıştı. yirmi dokuz Mayıs'ta Ankara'da büyük bir protesto düzenlendi. Sonra Ankara'da Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurma girişimi var. Börekçizade Rıfat Efendi bunu kurmak istiyor ama bir türlü e, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin resmi olarak onayı yok. Çünkü kanun esasiye göre bunu vali onaylayacak. Mesela izleyicilerimize hatırlatalım. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni Mustafa Kemal Paşa Sivas Kongresi'nden sonra va- Sivas Valiliğine resmi dilekçe vererek valilik onayıyla kurmuştur. Dolayısıyla bir e, cemiyetin kurulabilmesi için vali onayı lazım. Ama vali vali sıkıntılı.
karşı, evet, evet,
Ankara'yla sıkıntısı var valinin. Vali Muhittin Bey, Muhittin'in ve Vali Muhittin Paşa'yı ki e, Alemdar Gazetesi'nin sahibi ve başyazarı Refi Cevat Ulunay'ın babasıdır vali. Vali İstanbul'a çağrılıyor Temmuz, Temmuz sonunda. Ağustos başında İstanbul'a geldiğinde, Ankara'ya döndüğünde vali etraftan adam toplayıp ikinci bir Ali Galip olayı yaratacak ve Sivas'a gidip Mustafa Kemal Paşa'yı derdest edecek. Ama orada iki tane Ankaralı çete değil mi başkanım?
evet.
Onlar Keskin civarında.
Rıza Beyler, e, Keskin'den, Yeni Şıh'tan Rıza Beyler.
Rıza Keskinli, Hamitli Rıza ile
Tabii bu isimler konusunda da E, bazı tartışmalar var ama birçoğunun e, çocukları, torunları e, ile biz irtibatlı olduğumuz için e, bunlar var.
Evet.
Ayrıca Polatlı'dan Karasayit.
Polatlı'dan, evet.
Ama o kadar çok geniş bir çerçeve var ki şimdi nereden girelim aslında?
Orayı aslında ben şuraya ben şuraya gelmek istiyorum.
yirmi yedi Aralık.
Aslında yirmi yedi Aralık'tan önce Ankara tarafını seçmiş.
Evet.
Ve Ankara'da müthiş bir hazırlık var ve Ankara zaten Mustafa Kemal Paşa'ya bağlanmış. İstanbul'dan saltanat makamından ve hilafet makamından bağlantısını kesmiş.
Evet.
Bunu e, valiyi derdest ettikten sonra da yerine bir e, telgraf olayı var. Telgraf çekiyorlar saraya, değil mi?
Evet. Bir te- telgrafhane vakamız var.
Ve vakamız var.
Şöyle yapalım o zaman hocam.
Evet.
İki tane tercih var burada. Birisi Atatürk'ün, Mustafa Kemal Paşa'nın tercihi.
Evet. Ankara'yı seçmiş.
İstanbul'a, İstanbul'dayken Ali Fuat Paşa'yla diğer komutanlarla yaptığı gizli görüşmeler, milli mücadeleyi hazırlamaya dönük görüşmeler, ee, Ankara'nın merkezliği konusuyla ilgili. Diğer tarafı da Ankara'nın yaptığı tercihler diye gidelim.
Evet. İki koldan gidiyor. Evet.
Tabii İstanbul'dan öncesi de var Atatürk için. Atatürk çocukluğundan itibaren bir cumhuriyetçi. Küçük yaşlardan itibaren bir cumhuriyetçi. Cumhuriyetçilik zaten o dönemlerde on dokuzuncu yüzyılın sonu, yirminci yüzyılın başları milliyetçilik cereyanıyla birlikte e, tüm dünyada hakim siyasi paradigma durumuna geliyor.
Evet.
E, Atatürk de bir genç Osmanlı çocuğu e, ve bir Osmanlı talebesi, askeri öğrencisi ve subayı olarak hep cumhuriyetçi olarak biliniyor ve cumhuriyetçi olduğu için de fişleniyor okul hayatında, meslek hayatında. Şimdi e, tabii Cumhuriyet fikrini oluşturan bazı düşünürler var. Fransız ihtilalini de hazırlayan Atatürk'ün tüm o geniş okumaları arasında hepsini görüyoruz. Voltaire'leri, Rousseau'ları, Lambert'leri, ansiklopedistleri, Diderot'ları hepsi var.
Evet. Can, Jean-Jacques Rousseau'ları. Evet.
Ama Osmanlı'nın son dönemlerinde ve yirminci yüzyılın hemen başlarında bir Ankara Cumhuriyeti tartışması var.
Evet.
Ankara Cumhuriyeti. Osmanlı aydınları o yoğun rejim tartışmaları içerisinde bir de Ankara Cumhuriyeti'ni tartışıyorlar.
Keşfediyor. Aslında keşfediyorlar bir yerde de.
Ata, evet.
Atatürk de e, çocukluk ve gençlik dönemlerinde e, Fransızlardan, işte Alman aydınlanmacılardan okuyor ama kendi topraklarında yaşanmış bir cumhuriyet tecrübesini e, atlamış olması mümkün olabilir mi?
Mümkün değil. Bir de şeyi de hatırlatalım. Tabii bu da çok önemli Atatürk'ün seçmesinde ve Ankara daha önce de bir kolordu merkezi. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce beşinci Kolordu'ya ev sahipliği yapmış bir şehir Ankara. Bu yönü de var. O postaneden ben hemen bir gireyim. Ankara'nın ileri gelenleri Börekçizade Rıfat Efendi, işte Defterdar Yahya Galip Bey, belediye başkanı. Padişahla görüşmek istiyoruz diye diyorlar. Vali padişaha şikayet edecekler ama saray yerine Damat Ferit telgrafa çıkıp e, ne diyor? Halk Zat-ı Şahane ile görüşemez. Ankara halkı da diyor ki halkıyla görüşmeyen padişahı tanı, tanımıyoruz. Hatta halkıyla padişahı görüştürmeyen sadrazamı da tanımıyoruz deyip yönünü Sivas'a gönderiyorlar. Sivas'a çektikleri telgrafta da diyorlar ki biz kaderimizi böyle ne olduğu belli olmayan valiye te, teslim edemeyiz. Kendi valimizi kendimiz seçiyoruz. Buyurun size seçim, bir cumhuriyet daha. Evet. Dolayısıyla Ankara kendi rüştünü ispat etmiş. yirmi dokuz Ekim'de de vali değiştikten sonra Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurmuş. Hatta ve hatta Sivas Kongresi'nden sonra iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü saat on beş kırkta Ankara telgrafçıları Damat Ferit'in düştüğünü Mustafa Kemal Paşa'ya müjdeliyorlar Nutuk'ta. Mustafa Kemal Paşa da Ankara telgrafçılarına e, teşekkür ediyor. Bütün telgrafçılara, Ankara telgrafçılarının huzurunda. Burada çıkan sonuç şu, ikimizin konuşmasında da Sayın Başkanım, Ankara müftüsüyle bir başka. Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kuran müftü daha sonra karşı Şeyhülislam fetvasına karşı fetva yayınlayacak bir müftü, bir aydın din adamı ve Diyanet İşlerimizin de ilk başkan olacak müftüye sahip. Ankara kendi valisini seçebilecek yeter, yeterlilikte. Ankara telgrafçısı oraya kendisini bağlamış. Dolayısıyla Ali Fuat Paşa'nın da buraya gelmesiyle o hapisteki Ankaralılar çıkmış ve Ankara milli mücadelenin dinamik gücü haline gelmiş.
Evet.
Ve e, Sivas'tan yola çıkarlarken işte Osmanlı Bankası'ndan alınan borç para, Amerikan müdüresinden, okulunun müdüresinden alınan benzin ve iç lastik, yedek iç lastikler. Ama hiç unutmayasın sevgili izleyicilerimiz, on ekmek, yirmi yumurta, bir okka beyaz peynirle üç üstü açık araç on sekiz Aralık'ın soğuğunda en fazla saatte yirmi yirmi beş kilometre hızla Ankara'ya doğru geliyor. Ama evet, yolda kalarak, ama bu arada da Ankara'da müthiş bir hazırlık var Kızılcagün'e.
Kara çamura saplanarak.
Söz sizin Sayın Başkanım.
Evet.
Nasıl hazırlanıyor Ankara?
Ee, özetle, ön tarafı tekrar bir özetlemek gerekirse Ankara'nın milli mücadele merkezi olacağı belli. Atatürk'ün kafasında hep bir cumhuriyet var ve yeni bir rejim olacağı zaman bunun merkezinin de geçmişte bir cumhuriyet tecrübesi ne sahip Ankara'nın olacağı çok belli.
Evet.
İstanbul'un olamayacağı zaten son elli yıllık e, süreçte ortaya çıkıyor. Ankara'nın artık merkezi belli durumda ve bu nedenle Konya'dan yirminci Kolordu Ali Fuat Paşa ile birlikte Ankara'ya geliyor ve hatta Atatürk Ali Fuat Paşa'ya İstanbul'daki görüşmede şöyle söylüyor. Eğer diyor bir görev alıp ben Anadolu'ya geçemezsem doğrudan senin yanına geleceğim. Yani Ankara'ya geleceğim ve oradan başlatacağız. Yani görev bekliyor.
Hatta Yahya Kaptan'la da Gebze üzerinden gelebilmek için Kocaeli Gebze arasından onunla da görüşmeler var.
Evet. Yani Samsun'a çıkamayacak olsa, Erzurum, Sivas, e, Anadolu'yu e, gezemeyecek, milli mücadeleye hazırlayacak o bir takım yetki görevleriyle Anadolu'ya geçemeyecek olsa doğrudan Ankara'ya geleceğini bizzat söylüyor.
Evet. Plan, B planı hazır. Evet.
Demek ki Atatürk'ün kafasında bir Ankara ve Cumhuriyet Ankara'sı var.
Evet.
Ankara'yı merkez yapmasının temel nedeni bu. Ankara'da ise zaten e, bin dokuz yüz sekizde de mesela büyük bir Seymen alayı kuruluyor.
Meşrutiyette, evet.
Hürriyet kutlamaları yapıldığı dönemde en büyük kutlamaların yapıldığı şehir Ankara. Ee, Ankara'nın farklı bir özelliği var. on dördüncü yüzyılda bir ahi cumhuriyeti olan bir Ankara var. İşte e, milli mücadele döneminde de kendi valisini seçip ona Hakan diyen bir Ankara var. Ankara'da Mustafa Kemal Paşa'ya, ki o zamanlarda Konguru Paşası olarak biliyorlar. Kongreler yapan paşa olarak biliyorlar.
Kongrelerden dolayı evet.
Ona hazır. Yani yirmi yedi Aralık ateş ile barutun buluşması aslında.
Birleşti. Çok güzel. Evet.
Ve e, burada da çok büyük hazırlıklar yapılıyor. Ancak ve ancak Kızılca günlerde kurulan Seymen dizilme töresi, geleneği e, uygulanıyor.
Yapılabilecek
Uzunca bir hazırlık bu. Öncesi de var tabii. İşte telgrafhane vakası, biraz önce e, vali olarak defterdar Yahya Galip'in seçilmesi gibi gibi birçok e, olaylar yaşanıyor.
seçilmesi.
Fakat e, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz apayrı bir dönüm noktası ve Ankara buna yoğun bir şekilde hazırlanıyor. Şimdi yirmi yedi Aralık'ın bir önemli noktası, en önemli noktası aslında e, bana göre şu. Bu bir basit karşılama töreni değil.
Bir devletin kuruluşu töreni aslında.
Evet, bir devletin kuruluşu ama bir başka boyutu daha var.
Bu büyük bir propaganda.
Evet.
Büyük bir propaganda mücadelesi. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz. Zira e, o tarihe kadar Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları saray çevresi tarafından, İstanbul tarafından ve işgalci ülkeler tarafından Anadolu'da gezinen bir takım hayalperest subaylar olarak bilinmekteydiler. Arkalarında büyük halk kitleleri yoktu. Elbette e, bu süreç çok önemli. Kongrelerle taçlandırılan bir süreç. <clears throat> Tamimler yayınlanıyor. Halkın önderleriyle görüşmeler yapılıyor. Fakat hayal kırıklıkları da barındırıyor. Birçok kimse verdiği sözü yerine getirmiyor. Olması gerektiği noktada olmuyor. Atatürk aslında çok da büyük moralle gelmiyor Ankara'ya. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuza geldiğinde çok da büyük morallerle gelmiyor. Ve genel düşünce yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuza kadar, bunun altını kalın çizgilerle çizmemiz lazım. Mustafa Kemal Paşa, Kuvacılar, heyeti temsiliye, temsiliye Anadolu'da gezinen bir takım asi hayalperest subaylar.
Ama orada bir parantez açabilir miyim Sayın Başkanım? Anadolu'da gezdiği yerler İstanbul'da o yine Ali Fuat Paşa ile görüştüğü gibi Kazım Karabekir Paşa ile de görüşüyor, Refet Bele ile de görüşüyor. Kazım Karabekir Paşa Nisan ayında on beşinci Kolordu'nun başına Erzurum'a gidiyor. E, Refet Bele de Sivas'taki üçüncü Kolordu Komutanı'nın üçüncü Kolordu Komutanı'na ve Atatürk'le beraber çıkıyor. Şimdi baktığımızda Atatürk'ün Anadolu'da dolaştığı yerler Sivas, Erzurum ve Ankara'daki Kolordu'nun mıntıkası. Onun sahasında dolaşıyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa bunu zaten İstanbul'da her safhayı, Ankara dahil milli mücadelenin her safhasını milimetrik olarak mühendislik hesabıyla hesaplayarak gelmiş. Hiçbir yer tesadüf değil.
Mutlaka. Atatürk iyi bir zamanlama ustası, iyi bir zemin ustası tabii.
Evet.
Ankara seçimi başlı başına bir zemin ustası olduğunu gösteriyor.
Evet.
Fakat yani buradaki asıl nokta e, elbette asker önemli, güvenliği sağlayacak, e, heyet temsili açısından e, ona destek olacak. Ama halk desteği çok daha önemli.
Halk, evet, Ankara'da halk desteği müthiş.
İşte o halk desteği,
Yani o günkü kış şartlarına ve Aralık ayında Ankara zaten otuz bin kişilik. Bu kadar kişiyi köy günler öncesinden değil mi?
evet.
Köylerden, kasabalardan topladılar, Ankara'ya getirdiler.
İşte bu yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzun farkıdır ve binlerce seymen, on binlerce Ankaralı günler öncesinden hazırlıklarla büyük bir galeyan ile Mustafa Kemal'i karşılamaları artık Atatürk'ü bir lider durumuna getirmiştir.
Halk. Evet, burada hem Ankara halkının öngörüsü, ve Paşa'ya güveni hem de Paşa'nın isabetli seçim ve öngörüsü birleşti. Bu birleşmeden Kızılcagün'de yeni bir devlet doğdu. Çünkü Ankara'da bir meclis açıldı. O meclis hem Türk vatanını işgalden, Türk milletini esaretten e, kurtardı ve Cumhuriyetle taçlandırdı.
Evet. Yani artık yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz'la birlikte Mustafa Kemal Paşa hem İstanbul'un saray çevresinin hem de işgalci birliklerin doğrudan muhatap almak durumunda kaldığı lider durumuna gelmiştir.
Bir siyasi lider oldu.
Çünkü on binlerce halk onu karşılıyor. Bu tartışmasız bir liderliktir.
Tartışmasız bir lider, buna da
Dolayısıyla yirmi yedi Aralık'ı böyle görmek lazım.
evet.
Çok çok önemli bir dönüm noktasıdır.
Evet.
Bir diğer tarafı da bizim Kızılcagün olarak Ankaralılar için önem taşıyan boyutu, Seymenler için önem taşıyan bir Kızılcagün inanışı, bir Seymen dizilme töresi, binlerce yıllık gelenekler ve yine geleneğe uygun şekilde, eksiksiz bir şekilde Seymen dizilme töresinin gerçekleştirilmiş olması, ki bu bir devlet kurma törenidir, bu bir lider seçme törenidir. O gün fiilen Ankara'nın e, yaptığı bu hazırlıkla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin fiilen kurulduğu gün, e, kuruluşunun başladığı gün olarak biz görüyoruz.
Evet.
Bu derece önemlidir yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz. Tekrar söyleyelim, kesinlikle ve kesinlikle milli mücadele tarihinde herhangi bir sayfa değildir.
Evet. Çok
Herhangi basit bir karşılama değildir, değildir.
çok
Milli mücadele tarihinin en önemli dönüm noktasıdır.
noktası, dönüm noktasıdır.
Ateş ile barutun buluştuğu bir gündür yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz.
Evet. Ben de o zaman şöyle söyleyeyim. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz Ankara'ya gelen Mustafa Kemal Paşa'nın Atatürk olmasının ve Ankara'nın da başkent olmasının yolunu açmıştır. Ve Atatürk yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda geldiği Ankara'ya, Ankara'yla o kadar özdeşleşmiş ki etle kemik olmuş ve sonsuz uykusunu Ankara topraklarına emanet etmiştir.
Aynen.
Ee, biz o zaman diyelim ki sevgili izleyiciler, programımızın süresi sanırım doldu. Ee, başka programlarda sohbetimize başkanımızla da diğer konuklarla da devam edeceğiz. Biz diyelim ki e, Atatürk'le kalın, başkent Ankara'yla kalın, Cumhuriyet'le kalın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.